Merhaba, Ordu Çaybaşı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden altı A sınıfından Hilal Uzun.
Merhaba, Ordu Yedi Çaybaşı Anadolu İmam Hatip Lisesi altı A sınıfından Melis Kelici. Takımın kaptanı benim. Takımımızın adı Akıl Küpü. Bu projenin e, kodlama kısmından ben sorumluyum.
Ben de projenin yazılımsal kısmından sorumluyum.
Bizim görselleştirme bölümünde olan Nuh Kerim Uzun maalesef bir hafta raporlu olduğu için videomuzda bulunamadı. İki dalda başvuru yaptık. Birincisi eğitimde teknoloji, ikincisi insanlık yararına teknoloji.
Bu videoda insanlık yararına teknoloji ile ilgili projemizi anlattık. Projemizin adı Akıllı Beşik. Amacımız bebeklerin beşiklerde düşmeden güvenli bir uyku çekmeleri.
Bu amaç doğrultusunda beşiklerin kenarına takılan korumalıkları akıllı hale getirdik. Beşiğe konan bebeği algılayan Arduino ağırlık sensörü devreye girecek.
Akıllı korumalıklar ağırlığı anlayınca beşiğin kanalında yükselecek veya alçalacaktır.
Bu sayede bebeklerin beşiklerinde daha rahat ve güvenli olması sağlanacak.
Annelerimizin bu konuyla ilgili sıkıntılarına bir çözüm yolu bulacağız. Projemizi arkadaşlarımıza bahsettik ve olumlu dönütler aldık.
Yarışmaya katılan diğer arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.